Mızıka. Çocukluğumun en acı anılarından bir tanesi bu anlatacağım hikaye. Yanılmıyorsam ortaokul birinci sınıfta falandım. Bizim Uşak'ın bir ana caddesi var. Bu caddenin ortalarına doğru postane, Ziraat Bankası ve bankanın karşısında bir kırtasiye dükkanı vardı o zamanlar. Okula gidip gelirken kırtasiyenin vitrininde gözüme bir mızıka ilişti. Mızıka karton kutusunun üzerine konmuş tüm albenisiyle yeni sahibinin kendisini almasını bekliyordu. İlk gördüğüm andan itibaren adeta aşık olmuştum mızıkaya. Ah ne güzel olurdu. Anneme veya babama söylesem onu bana alsalardı. Çalmasını bilmiyordum ama benim olsaydı çalmasını öğrenirdim belki de. Ben mızıkaya aşık olmuştum desem yeri vardı. İçeri girdim. Vitrindeki mızıkanın fiyatı ne kadar diye sordum. Fiyatının 5 lira olduğunu söylediler. Tam o anda düşündüğüm tek şey ben 5 lirayı nereden bulurdumdu. Bu arada sene 1968 veya 1969 falandı. Daha önceki anılarımda anlattığım gibi anne baba tarafından çocukluğum boyunca hiç harçlık almadığımı, daha doğrusu bana hiç harçlık verilmediğini anlatmıştım. Annem ve babam diş teknisyeniydiler ve hatırı sayılır bir para kazanıyordular. Ama bana hayatım boyunca 10 kuruş harçlık vermemiş kişilerin 5 lira vererek mızıka alacaklarını düşünmek gerçekten çok büyük aptallık olurdu. Konuyu dağıtmadan anlatayım. Gece gündüz ben bu 5 lirayı nasıl bulurum diye düşünmeye başladım. 2 gün sonra okuldan gelirken bir inşaatın önünde küçük bir demir parçası buldum. O anda aklıma ben bu demir parçalarını toplarsam 5 lirayı toplayabilirim diye bir düşünce geldi. O günden sonra her gittiğim yere başım önünde demir parçaları, gazoz kapakları arayarak gittim. İnşaatların önlerinden geçiyordum ama inşaat alanına girmeden dışarı fırlamış küçük demir parçalarını topluyordum. Birkaç hafta sonra biriktirdiğim demir hurdalarını hurdacıya sattım ve ilk olarak 1 lira civarında bir para aldım. Ben parayı görünce birkaç ay içinde mızıkayı alacağımdan emindim.
Daha fazla inşaatların önlerinden geçiyordum. Tabii ki gözlerimi yerde kaldırmadan. Tabii bu arada her gün defalarca kırtasiye önüne gidip hala mızıka duruyor mu diye bakıyordum. Hatta bir keresinde vitrin temizlenirken içeriye almışlardı da ben mızıkayı göremeyince kalpten öleceğimi sanmıştım. Lafı fazla uzatmadan bir iki ay sonra ben 5 lirayı tamamlamış ve mızıkayı almıştım. İnanın o yaşıma kadar en mutlu olduğum an mızıkayı aldığım andı. Ölsem de gam yemezdim artık. O sevinçle eve geldim. Mızıkayı saklayarak çatı katına çıktım. Saklayarak çıktım. Çünkü annem görecek olursa ona nasıl aldığımı anlatabilmem mümkün değildi. Anlatsam bile anlamayacağını biliyordum. Bu arada tekrar söylememde fayda var. Hatırlatmak açısından. Annem ve babam sadist denecek kadar bencillerdi. Ve beni, kardeşimi dövmekten aşırı derecede zevk alıyorlardı. Konuyu dağıtmadan anlatayım. Ben çatı katında dayanamadım ve mızıkayı çalmaya başladım. Dakika geçmeden aşağıdan annemin sesini duydum. Recep, gel buraya. Tamam geliyorum anne dedim. Çaldığın şeyi de getir dedi. İşte o anda dünyam başıma yıkıldı. Mızıkanın sesini duymuştu ve bu benim yandığımın resmiydi. Her ne kadar anne ben bunu inşaatlardan topladığım demirleri toplayarak aldım dedimse de buna para verilir mi? Ben bu paraya 6-7 ekmek alırdım dedi. Ben hala anneme yalvarıyordum. Anne ne olur ver mızıkayı, ne istersen yaparım diyordum. Annem eline bir çekiç aldı ve merdivenin beton basamağına koyduğu mızıkaya vurmaya başladı. İşte o an ölmeyi istedim. Ölmek acılardan kurtulmaktı benim için. Dayanamıyordum ve ben başımı duvara vurmaya başlamıştım ama acındırmak için değil. Gerçekten ölmek için vuruyordum. Her başımı duvara vurdukça duvar sallanıyordu. Bu arada annemin sesini duyuyordum. Bana diyordu ki, daha hızlı vur başını, parçala diyordu. Başım kanamıştı. Birçok yeri de şişmişti.
Şişliklerini birkaç hafta taşıdım. Şişlikler geçti ama acısını ömrüm boyunca duyacağım. Biz böyle bir nesildik. Bu kadar bana hayatı zehir eden annemin hasta olduğunu duydum ve ben onun için üzülüyorum ve sağlığı için dua ediyorum. Recep Çakal.